Halk54 olarak sürekli sokaktayız. Sokakta vatandaşların nabzını tutuyoruz. Vatandaşların istekleri, talepleri, eleştirileri neyse siyasilere bizim mikrofonlardan gönderiyorlar. Bizim görevimiz ne? Vatandaşların sesini siyasilere, yetkililere duyurmak. Bugün de pazar günü yapılan seçimin ardından tablo ortaya çıkmıştı. Biliyorsunuz kim ne kadar oldu, hangi belediyeyi kazandı. Biz vatandaşlara bugün de seçim sonuçlarını nasıl karşılıyorlar, nasıl değerlendiriyorlar onu soracağız. Halk 54 farklı röportajlar ekranlarınıza geliyor. Seçim sonuçları ne belirledi?
Vallahi bence emekliler. Çünkü ben de bir emekliyim ve geçinemiyoruz. Yani kredi kartlarıyla geçiniyoruz. Yani daha da fazlası yani hiç borcumuz bitmiyor, harcımız bitmiyor. Çoluğa çocuğa bir şey alamıyoruz. Bence o belirledi gibime geliyor.
Daha önce böyle bir sıkıntı var mıydı geçim sıkıntısı?
Vardı ama bu kadar değildi. Çünkü marketler çok bu kadar pahalı değildi. Yani ben bile yani önce eşim bile diyor şaşırma artık. Yani çok şaşırıyorum. Gidince böyle o yapıyor insan. Yani böyle fişi de bakmadan çıkmıyoruz fişe.
Marketleri dolaşıyor mu fiyat araştırıyor?
Evet dolu evet evet. Ben en çok ben market gezerim. Ta zırhlıya bile gidiyorum. Şurada zırhlı var.
Evet.
Oraya bile gidiyorum.
Peki e, sandık başına giderken pazar günü neyi düşünerek nasıl karar verdin oy verirken?
Vallahi ülkeye, vatana, millete hayırlı bir şey olsun diye yani gittim.
Peki yani oyunu söylemeyebilirsin ama değişimden yana mıydı?
Evet değişimden yanaydım.
Ya kullanmak istemedim ya.
Ne, yani niye sandık başına gitmedin? Onu da bize anlatırsan onu da siyasiler anlasın yani.
Ya kime verirsen ve aynı durum. Fark etmeyen hiçbir şey olmadı.
Yani karar veremedim yani şu partiye partiye verecek.
E, Karar veremedim. Karar veremedim. Yani AK Parti alsan öyle böyle dersin. CHP alsan öyle böyle aynı.
Karar ne etkiledi? Bu hayat pahalılığı mı başka bir faktör mü?
Ya değişmez. Şu Türkiye'de yani geri gelen ne oldu ki? Bu olacak. Mesela ben kira tutuyorum. Ee, ele- elektrik elektriğe mesela açtırmak için 800 lira.
Evet.
Suya açtırmak için 800 lira. E, doğalgazı açtırmak için 3600 lira. Düşün yani. Kiracı olsan dert, kiracı olmasan dert.
Taşınmak bir dert. Kiralar ne kadar?
Şu anda e, 6 bin liraya tuttum ben. 3 artı 1 doğalgazlı.
16 bin lira mı?
6 bin lira.
6 bin lira. İyi tutmuşsun 6 bin lira.
6 bin lira tuttum ama e, önce yavrardım yakardım öyle tuttum. Yoksa şu anda çalışmıyorum.
Maaşın kaç para? Çalışmıyor.
Yani kargo işine girdim ben.
Evet.
Ya resmen hamallık asgari ücret veriyor. Pazar gününe gidiyor. Hamallık. O yüzden bıraktım.
Sandık başına gitseydin bu hayat pahalılığını bir göz önünde tutacaktın. Ona göre mi oy verecektin gitseydin?
Gitseydim değişen bir şey olmazdı. Ha AK Parti'ye, ha CHP'ye. Hiç değişen hiçbir şey olmazdı. Ha bütün CHP'ler kazandı.
Evet.
E Bakalım göreceğiz. Değişti mi değişmedi mi? Ama değişmez.
Ama bu ye- belediye seçimi, genel seçime de bakmak lazım.
Genel seçimde bakmak lazım da abi. Şöyle söyleyeyim. Ee, yani pa- şey e, Her şey zam ama geri gelmez bunu zamlar.
Zamlar geri gelmez abi.
Ha geri gelmez. Yapacak bir şey yok. Ta üstüne ta zamlar eklenecek mi? Ona bakacağız.
Olduğu yerde dursun diyor.
<laughs> Orada yerde dursa çok iyi. Ama giderse çok kötü. Çünkü yani az çok geçiniyoruz ama Allah'a şükür de yani daha geçinemezsek yapacak bir şey yok. Herkes herkes kendi köylerini dağılacak.
İnşallah zamlar olmaz yani.
Şehirde ke- kalan kimse kalmayacak. En iyi köy yani.
Hükümete bir ders oldu. Ders alması gerekiyordu çünkü e, kusura bakmasın da e, emeklinin
Faktör bu muydu yani? E, hayat pahalılığı.
ben o yüzden vermedim. Ben o yüzden vermedim. Ben memur emeklisiyim. Ben o yüzden vermedim.
Yani e, aldığı maaşa zam yapılmadı. Biraz daha herkesin şartları yani.
Aynen öyle. Yani ekonomik şartlar düzenli olmayan aç insan, aç insan her şeyi yapar.
Hı. O yüzden böyle bir uyarı yaptınız.
O yüzden ben, ben de böyle bir uyarı yaptım. Benim e, anlayan anlar. Yapacak bir şey yok.
Sonuçta nasıl değerlendiriyorsun?
Rezalet. Üç kuruşa kendini satan insanlar var bu memlekette.
Nedir o biraz daha açarsan?
He?
Nedir o açarsan biraz daha?
Sesini anlayamadım.
Açar mısın bir daha satanlar dedin ya.
E belli oluyor. Bugün neyse biz Sakarya'da bir paçayı kurtardık da o kadar süre vermedik. Ama İstanbul'da demek
Neden böyle oldu? Bunun yani et, e, etkeni ne oldu yani?
çok altyapı var kardeşim. Onlar çok iyi çalışıyor. Biz biraz az çalışıyoruz.
Mesela AK Parti e, 7 tane ilçeyi kaybetti.
İç, içimizde çok yanlış adam var.
Sakarya.
Sızma var yani senin anlayacağın.
Peki bu ekonomik şartlar, emekli maaşları etkili oldu mu seçimde?
E biraz sabırlı olacağız. Dünya böyle kaynıyor. Sen sabretmedikten sonra adam dünyayı yaptı, uçağını yaptı, denizaltısını yaptı. Yapmadığı kalmadı. Ulan bir günde takdir etmediniz ya. Bu nankörlük başka hiçbir şey değil. Bunlar soğan kabuğunda olmuyor. Senin benim vergilerimden oluyor. Adam her yere yetişemez. 100 senenin açığını kapatıyoruz. Ama kime anlatıyorsun affedersin.
Kim nankörlük yapıyor?
Efendim?
Kim nankörlük yapıyor?
Abi Belli oluyor. Nankörlük yap.
Sana soruyorum böyle biraz açık konuş be.
Ya belli oluyor. E, İşte neticesi böyle. Tutup e,
Muhalefet mi yapıyor, diğer partiler mi, seçmen mi yapıyor?
muhalefet yapıyor kim yapacak başka? Çok lüzumsuz partiler çıktı mesela. 35 Türkiye gibi bir yerde 35 tane 36 tane parti var.
130 tane parti var. 36 tane seçime giriyor.
Bu ne demek ya bu? Bu sokağa atılan para her partiye para veriyorlar. Ne yapıyor? Gidiyor orada burada yiyor parayı.
Ya %7 oy alırsa hazine yardım yapıyorlar. Alamazsa o %1'ler, %5'ler alanlar vermiyorlar.
Kardeşim üç tane.
Bir, iki, bir de bağımsız yeter.
Şey soracağım. Şimdi ortaya bir tablo çıktı. Seçmen bir AK Parti uyardı. 4 sene bir seçimsizlik zamanı var. Bu durumu e, AK Parti değerlendirir mi? Bu durumu düzeltir mi? Ne yapar sence bir dahaki seçim?
AK Parti zamanından bugüne kadar eğer ki MHP'siz girseydi bütün seçimlere yüzde altmış da alırdı kardeşim. MHP, CHP kadar tehlikeli. MHP, CHP kadar tehlikeli. MHP, CHP kadar tehlikeli. Bunu basa basa söylüyorum. CHP'nin altyapısı terördür. Bu memlekette günde 36 kişi ölüyordu sağdan solda. Bunu yapan kim? MHP ile CHP.
Şu şeyi soracağım. MHP'nin AK Parti'ye katkısı olmadı mı?
Zararı oldu. Diyorum ki tek başına olsaydı AK Parti yüzde 60 da her zaman seçimleri kazanırdı. MHP bize zarar vermiştir. Ha bu gözle görünüyor mu? Görünmüyor. Çünkü sinsi gidiyor. O günden bugüne.
Bundan sonra bundan sonra şey yapar mı yani? A- AK Parti MHP ayrı tutar mı yani beraber?
Tutarsa akıllılık yapar. Bugün İçişleri Bakanlığı'na getirilmiş güya sağ tarafından gelenler, İçişleri Bakan hepsi MHP'nin gizli ajanları. Son neydi o giden?
Süleyman Soylu, İçişleri Bakanı gidiyor.
Soylu. Beş para etmeyen bir insan. Ayıp ya. Resmen ülkeyle dalga geçti. Basit basit işlerle uğraştı hem de Covid zamanında.
Şimdi AK Parti bir değişim başlar mı işte bakanlardan, teşkilatlardan?
Vallahi bu e, içerideki e, hainleri bulduğu zaman paçayı kurtarırız kardeşim. Yoksa memleketin durumu 1963'e döner. O 60 ihtilalinde ihtilal yaptı ya o Türkeş'le şey İnönü. E şimdi değişen hiçbir şey yok. İkisi de aynı. MHP ile CHP aynı zihniyete sahip. Sanmayın ki o AK Parti'ye e, gönül verdi ya da katkı. Yok içeriden içeriden sinsice her tarafı yiyor.
Beklemiyorduk. Çok başarılı bulduk. Tabii Adapazarı'nda değil ama Türkiye genelinde.
Siz de tabii oy kullanın. Oy kullanırken hangi faktörü önünüzde tuttunuz yani oy verirken?
Ne bili
Ekonomik şartlar mı, hayat pahalılığı mı?
Valla onlar da çok çok önemli ama benim tuttuğum demokrasi. O şeyleri falan televizyonlarda her yerlerde tarikatları görünce ben ondan dolayı.
Değişimden yalan yana kullandınız.
Evet, tabii değişimden yana kullandım.
Vallahi biz muhtarımıza attık oyumuzu.
Şeye belediye hangi öyle mi?
Attık Tayyip Erdoğan'a. Hı hı.
Peki e, oy kullanırken hangi şartları göz önünde bulundunuz? Böyle hayat pahalılığı, ekonomik durum.
Var hayat hala devam ediyor pahalı. Yani istediğimiz şeyleri alıp yani dolabımıza koyamıyoruz.
Ya ama gene aynı partiye oy vermişsiniz.
Her şey işte sağ olsun gene <laughs> iyi kötü gene yardımları var.
Değişim istemediniz mi?
Aile desteği yardım var. Yani gene aylıklara zam yaptı. Allah binlerce razı olsun Tayyip Erdoğan.
Ediyordum.
Hangi faktörler?
Artık yani, eee, yoksulluktan beyne kan gitmediği noktada insanların değişime ihtiyacı olduğunu düşünüyorum.
Ekonomik şartlar var.
Değişim şart.
Emek.
Tabii, yani, bu ne yani? Artık yeter. Fazla bir böyle koltuk sevdasından gözler kararmıştı, bir silkelenmek lazım. Umarım gelenler de kötünün iyisi olmaz da iyinin iyisi olur diyeyim.
AK Parti Türkiye genelinde ikinci sıraya geriledi.
Evet.
Şimdi 4 sene sonra da Cumhurbaşkanlığı seçimi var. Bu AK Parti bu seçmenin mesajını iyi okumuş mudur? Ne yapar artık bundan sonra sence?
Ya, ben, eee, yani, kendini artık, eee, biraz daha geriye çekmesi lazım. Şöyle diyeyim, zengin o kadar zengin oldu ki görünmez oldu. Böyle bir ülkede 4 mevsimin yaşanıldığı, toprağa ne eksen verim alabileceğin bir ülkede yoksulluk o kadar ki, zengin o kadar zengin ki fakir görünmüyor bile. Biz nasıl bu ülkede böyle bir siyasi şart altında yaşayabiliyoruz? Ben ona şaşırıyorum. O kadar ucumuz bucağımız kaçtı ki, eee, toparlanması lazım. Umarım bunu gelenler yapabilir ya da şu an duranlar da silkelenip kendine gelebilir.
Mesela konut fiyatları uçtu. 2,5-5 milyon ev kiraları.
Uçtu tabii, uçtu. Hiçbir şey alamıyorsun yani. Ha, şöyle bir şey de var. Tamam, hayat çok lüks oldu. Evet, insanlar da çok lüks yaşıyor ama bu kadar da değil yani ya. Böyle de olmaz. Ben öğretmenim, atanamadım hâlâ. Yok mülakat yarıya etkiliyormuş. O zaman ben KPSS'ye girmeyeyim.
Buradan söyle.
Girmeyeyim yani KPSS'ye. 90 alayım KPSS'den, 45 oradan. Tanıdığım varsa mülakattan gireyim atanayım ya. O kadar çok ben zaten bundan dolayı tepkili gösterdim. Bu ülkede doktor nerede? Öğretmen nerede? Hadi git, hadi git olmaz ya. Gençlerin elinden tutacaksın, başka türlü olmaz ki. Tamam yaşlanmış git. Ya ben yaşlı bir insana artık daha yaşamış yaşayacağını ama bu ülkede gençler var. Ya ülkedeki gizli şeyi göremiyor musun? Nüfus planlamasını. Suriyelisi, Afganı, Iraklısı, milli bil- birlik bilinci falan diye bir şey kalmadı ya. Ya ben öğretmenim, şu an yüksek lisans yapıyorum. Orada bile ne olacağım belli değil yani. Bu bilinçle giderse okuyorum ya, bir de başarılısın.
O kadar okuyorsun, emek veriyorsun.
Yok şey e, mülakat, müla ne yapayım ben mülakatı?
Ama ülkenin öğretmene de ihtiyacı var.
İhtiya asıl öğretmene ihtiyacı var zaten. Her şeyin zaten temelinde eğitim var yani. Siyasette de eğitimci olsa, gerçek bilen bir insan olsa, doktor alanında, sağlık her alanında eğitim şart ya. Ben bugün bunu öğrendiklerimi aktaramıyorsam şu anki nesli görüyor musunuz? Ne biliyorlar? Hiçbir şey. Koca bir boşluk. E ne olacak sonra?
Biri öğretmezse
E, biri öğretmezse, biri onlara gerçeği anlatmazsa, yok ücretli öğretmenlik, yok özel dershanelerde sürünme. Hani öğretmene saygı nerede? Nerede yani?
bu kadar mülteciler var, doktorlar görev yapıyor, öğretmenler görev yapıyor.
Evet.
Nasıl değerlendiriyorsun? Yani bizim demografik yapımızı biraz daha sıkıntıya sokmuyor mu?
Tabii ki de sıkıntıya sokuyor ya.
Nüfus artışları var bu mültecilerin de.
Evet, ciddi bir anlamda ya. O kadar çok fazla ki. Bu ülkede insanlar ekonomik krizden dolayı çocuk yapmıyor ama ciddi bir şe- şekilde mülteciler artıyor. Niye? Bakılıyor onlara. Bakılmasın ya. Bak Ben hiçbir zaman ırkçı milliyetçi olmadım ama benim yanımdan geçen kendi dilinde konuşuyor. Arapça konuşuyorlar. 10 yıl sonra bu ülkede Türk diye bir şey kalmayacak. Kalmayacak ki.
Misafirlik,
AVM'lere gidiyorsun her yerde Arapça konuşuluyor. Ben demiyorum konuşmasınlar ama bir yerde de bizim milli bin- birliğimiz yani unutulmaması gerekiyor.
misafirlik bir süresi var.
Var. Bu misafirlik değil bu başka bir şey oldu yani. Yarın öbür gün bize de siz gidin dersiniz. Ya ırkçılık yapmamı istemem ama hain bir milleti de savunamam yani.
Gayet güzel, normal, gerekiyordu. Böyle bir ders.
Siz sandığa giderken neyi göz önüne aldınız yani?
Ya ben e, şöyle söyleyeyim. E, tabii ki emeklilerle alakalı bir hata yapıldı. Geçen seçime yansımadı ama e, memleketini seviyor millet. O yüzden yansımadı geçen seçime. Burada belediye, e, devlet emin ellerde. Belediye bir şekilde olsa da olur, olmasa da olur. Olay bu.
Bir uyarı yaptı seçmen diyor.
Tabii uyarı yaptı kesinlikle. Ama kazananlar şunu unutmayacak tabii.
Her parti için geçerli bu çalışmasa.
Aldıkları her para kazanan belediyelere söylüyorum çalışanlarına. Yani tavanda çalışandan bahsetmiyorum. Seçimle gelip çalışanlar var ya hani başkan ve etrafı. Şunu unutmasın aldıkları her kuruş milletin parası. Bunu unutmadıkları müddetçe sorun olmaz.
Ya emeklilerin durumu e, bir de e, geçim sıkıntısı başta geçim sıkıntısı.
Hı hı.
Ekonomik durumdan dolayı yani tamam mı? E, katılım az oldu veya darılanlar çok oldu diye.
Sandık başına gitmeyenler oldu.
E, gitmeyenler işte başta öyle oluyor. Gidenler de aksi istikamete oy verdiler.
Belli miydi böyle olacağı? Bir seçmen bir uyarı yapacak iktidara böyle belli miydi sandık?
Ya bir ikaz gerekiyordu ama bu kadar da olacağını tahmin etmedik. Hayırlısı olsun. Memleket için hayırlısı olsun.
Demek ki herkes iyi çalışacak yani.
E, hayırlısı olsun.
Vallahi seçim diğerlerinin nasıl söyleyeyim sana? Biraz iyi oldu.
Yani tepki göstermeleri.
İyi oldu. Tabii güzel oldu. Ama o kadar bir insanın böyle boğazından alıp alıp dış ülkeleri, dış ülkelere ilk zaman ilk zaman iyiydi ama şimdi de yapmadı olmadı ki.
Sence seçmen niye uyardı?
He? Seçmen işte valla e, ş- ekonomik şart olsun, emekli bak emekli biz alıyoruz.
Ekonomik şartlar mı?
Benim ablam alıyor. Dokuza indirdi onu. E nasıl geçinsin? Ben nasıl geçineyim?
Kiralar maaşı geçmiyor.
Kiralar öyle. Yazık günah değil mi? Hadi bizde çoluk çocuk yok. Çocuğu olan ne yapsın? Kira veriyor, çocuğuna bakıyor, okula gönderiyor. Çok güzel bir şey oldu bence.
Peki bu uyarıyı AK Parti iyi değerlendirir mi? 4 sene sonra milletvekili Cumhurbaşkanlığı seçimi var.
Zaten bitecek ama 4 seneye kadar bizim gene canımızı okuyacak o.
Valla en güzeli istifa etsin gitsin. Yani yakında yani böyle hemen de istifa etse daha güzel olur. Bence yani.
Gayet güzel.
Ya böyle bir beklenti var mıydı? Böyle bir tablo değişikliği olacak.
Evet.
Böyle bir uyarı olacak.
Evet. Olması gerekiyordu.
Neden olması gerekiyor? Yani sana göre faktör neydi? Yani burada bu ekonomik e, şartlar mı?
Ekonomi, ekonomik şartlar yani memur emeklisi de aynı şehirde yaşıyor, işçi emeklisi de aynı şehirde yaşıyor, işçi de aynı şehirde yaşıyor. Pahalılık varsa hepsinde birine yüzde elli, birine yüzde otuz yedi vermek çok büyük yanlıştı.
En çok da sıkıntı emekli çekti değil mi yani?
Evet, evet. Yani ben koyu bir AK Partiliyim. Recep Tayyip Erdoğan hastasıyım ama yanlışa yanlış demek, öz eleştiri yapmak zorundayız. İnşallah ders alır.
Bir dört senesi var şimdi genel seçim için. Eğer bu durumu düzeltirse, ekonomik durumu düzeltirse
Yani, tabii ben de şaşmam. Ama yanlış yapmayacak. Yani aynı bir şehirde yaşayan insanlar aynı marketten alışveriş yapıyor. Birine yüzde elli zam veriyorsun, birine yüzde otuz yedi. Bu olacak şey değil, kabullenemez ki kesinlikle.
herkesin hakkını teslim edeceksin yani.
Evet, tabii.
Ablacığım sen ne diyorsun?
Aynı aynı.
Aynıyız biz ikimiz beraber.
Valla eee, bana göre iyi oldu yani böyle olması. Neden? Eee hiç değilse bütün partiler kendine bir çeki düzen vermek zorunda kalacaklar yani şu andan itibaren.
Evet.
Gerçi bu yerel seçimde adaylar önemliydi. Yani partilerden çok bana göre adaylar önemliydi ve benim bazı eee, beğendiğim adaylar partilerin üzerinde oy, oy aldılar yani.
Bir de ekonomik şartlar ortada, emeklilerin maaş durumu ortadaydı.
Ha, ben o şeylere girmek istemiyorum. Neden? Çünkü emeklilerin durumu mesela ev sahibi olan emekli evi varsa yani kirada değilse 10 bin lira alıyorsa geçinir. Ben geçiniyorum. Evimi ev, kira vermiyorum, geçiniyorum.
Evet.
Ama tabii evi olmayanlar istisna yapalım onlara. Onlara bir şekilde onların işi biraz daha zor.
Peki yani hükümete neden seçmen bir uyarıda bulundu bu şartlarla yani çıkan tabloya baktığım zaman AK Parti ikinci parti oldu Türkiye genelinde.
Ben, ben he, kaybet.
Mesela Sakarya'da 7 tane ilçeyi kaybetti.
Ee, normaldir. Ben mesela kendi adayları da sandığa gitmedi yani. AK Partililer de sandığa gitmedi çoğusu. Ben mesela niye vermem? AK Parti'ye oy niye vermedim? Yani son attığı kazıktan dolayı iklim e, yasasına imza attı. Bizi küresel güçlere bağladığı için onun için oy vermem. Verme, vermedim yani.
Evet.
Ne işimiz var yani bizim iklim yasasında? Biz mi kirletiyoruz dünyayı? Çin kirletiyor, Hindistan kirletiyor, Amerika kirletiyor. Kendileri kirletiyor, e, cezayı bize kesiyorlar. Böyle bir şey var mı?
Kyoto Anlaşması'na Türkiye niye katıldı diyorsun.
Evet.
Yani AK Parti neden bunu onayladı diye demek istedim.
Tabii niye yani niye yani e, bilim adamları öyle diyor yani 192 ülke imza attı 192'si de ülkelerini sattılar diyor. Ben söylemiyorum onu.
Ama küresel ısınma e, gerçek yani. Bak Türkiye'nin kısmen bayağı mesela Sakarya buradan başladı küresel ısınma mesela.
E, kimi e, kimi kimisi de öyle demiyor yani ya, normal diyor yani. Daha evvel de böyle sıcaklar oldu diyor. Bu ona bile yetişemedi diyor yani. O sıcaklara yetişemedi bile bu sıcaklar diyor. Hani bir bir bir, bir operasyon var yani milleti korkutmak için.
O derin bir konu artık da.
Zaten e, sistemler öyle. Milleti korkutuyorlar. Yapacağını yapıyorlar.
Şeyi de doğayı da kirletmememiz lazım.
Ama yani şimdi başka mesele.
Dikkatli olmamız da lazım yani.
E, Kirletmeyeceğiz doğayı. Ama hiç kimse önlem almıyor. Mesela çıkar söylediler yine e, iade edecektik şişeleri. Değil mi?
Evet.
Aldığımız yere iade edecektik.
Ge- Geri dönüşüme kazandırmak gerekir.
Yani ne oldu? İki sene evvel duydum ben bunu. Yasallaştırıyoruz dediler. Hani kim alıyor? Hepsi çöpte.
Söz var, eylemi
Yok yani yok. Hiçbir şey e, ol, söyledikleri gibi olmuyor. Biri yani e, birileri aşıyor yani bir yerden bir şekilde.
konuşmakla kalmayacak diyorsun.
Yani böyle olmasında bir e, kendilerini toparlamak için yani bir çek
Girer mi düzene? Yani bu uyarı yarar mı AK Parti'ye?
şeye reise yaradı bak mesela ilk konuşmasında hemen şey yaptı. Adam biz aldık dedi mesajı dedi. Ama tabii onun sırtına binip gezenler almaz yani bu mesajı.
Değişir mi bakanlar kendi kapı yönetimindeki?
İnşallah. İnşallah. Başarısız olanların hepsini atsın. Yoksa sırtına biniyorlar kendisinin.
Çünkü 4 sene sonra genel seçim var.
Var. Cumhurbaşkanlığı seçimi var. Yani üstünden atması lazım bagajlarını.
Hayırlısı olsun.
Bu sürpriz derken yani CHP'nin e, başarısı sürpriz oldu yani öbürü değil.
Peki sence n- faktörü ne oldu bunun? Hayat pahalılığı mı, ekonomik?
Emekliler, emekliler oldu faktör kim oldu?
Sen ne yaptın sandığa giderken? Neyi düşündün de oy verdin?
Ben gene ben, ben e, düşündüğüme verdim oyu ya.
Değiştirmedin partini.
Yok ben partimi değiştirmedim ya. Biz reise devam.
Ne olur bundan sonra?
Bundan sonra reise devam.
Yani bu uyarıyı doğru almış mıdır şimdi AK Parti?
İnşallah almıştır yani.
Hayırlı uğurlu olsun vatana millete.
Böyle bir beklenti var mıydı yani böyle bir seçmen uyarı verecek?
Türkiye geneli mi, Sakarya geneli mi?
Türkiye geneli, Sakarya geneli, Sakarya geneli.
Türkiye genelinde herhalde insanlar bir şeylerden memnun değiller.
Mesela ne olabilir yani bu seçim?
Hayat şartları birinci öncelik hayat şartları. Hepimizin belini büken hayat şartları.
Bir hayat pahalılığı var, onun bir gerçeği var.
Tabii tabii tabii. Bir numara da bu. Diğerleri zaten zincirleme geliyor.
Peki bu seçim sonuçlarında AK Parti ikinci e, parti oldu. Bundan sonra bu mesaj yani seçmenin mesajını alıp bundan sonra bir ekonomide köklü bir düzenlemeye biraz daha rahatlatmaya gider mi sence?
Evet. Artık kendileri bilirler. Giderlerse kazanırlar. Tekrar bir ümit. Bu insanlar tekrar döner mi? 20 yıllık, 22 yıllık bir geçmiş döner. Ama o sıcaklığı, o elektrikliği, hani o pozitifliği görürlerse artık kandırılacak kimse kalmadı. Yani ekranlara çıkıp doğruları söyleyen bir insanlar saygı görecek. Herhalde eski sisteme geri dönüyor.
Çünkü 4 sene sonra genel seçim var, Cumhurbaşkanlığı seçimi var. O zamana kadar artık siyasette nasıl bir düzen olur, nasıl bir değişim olur?
Yani yani ne olur ne olmaz bilmem ama insanlar şapkalarını önlerine koyacaklar. Yöneticiler. Düşünecekler yani bu insanlar bizden niye kaçıyor diye. Şimdiye kadar peşimizde koştular, şimdi niye bıraktılar? Kendimden bile örnek verebilirim yani.
Sadece seçmen ne istiyorsa onu yapacak.
Ben de bir tepki oyu verdim yani. Mutlaka. Herkes şapkasını önüne koyacak, düşünecek bu ülke bizim. Başka bir ülkemiz yok, vatanımız bizim. Ne kadar iyi olursa şartlar o kadar güllük gülistanlık içinde yaşarız.
85
Herkes bu şeyden seçimden bir ders çıkarsın kendine. Hani sağı solu A'sı B'si yok. Herkes bir seçimden ders çıkarsın kendine. İnsanlar mutsuz, insanlar çaresiz. Denize düşen yılana sarılır. Durum bu yani.
oldu. Ortada tablo belli.
Seçim sonuçta nasıl değerlendireceğim? E, millete bir zam vermek bir şey vermek. Ben burada 14 saat çalışıyorum 300 liraya. Ben e, hesap ediyorum ben 1500 lira para kalıyor. Ben bir yetim çocuk bakıyorum. Ev kirası veriyorum. Ben nasıl geçineyim 1500 lira? 10 bin lira bize gelince para yok. Memura gelince yüzde yüz zam var. Memura gelince nasıl para var peki? Böyle bir kanun böyle adalet mi? İnsan biraz adaletli olur.
Ya herkese e, belirli bir miktarda artış yapılmadı.
Hayır.
Fa- farklı
Memura yüzde elli verdiği zaman bize de yüzde elli verir. Bizim de bir gönlümüzü alacaktı. Ne oldu seçimde? Seçimde ne oldu?
sonuç değişiklik.
E, gördün mü? Tabii ki değişiklikten belliydi. Çoğu zaten oy kullanmadı, seçime gitmedi.
Ne olur bundan sonra
Gitmez. Ben de gitmedim. 22 sene oy verdik ona ben de gitmedim oya.
tepki koydun.
Niye gideceğim? Gitmem tabii. Önce benim karnımı doyuracaksın. Karnı, ben senin karnını doyursam sen benim yanımda çalışır mısın? Ha karnını doyurursam yanımda çalışırsın.
Hakkını alırsan çalışırsın.
Tabii canım.
Memurlara fazla verdi. İşçilere ve emekliye vermedi.
Siz tepkiniz bu maaş artışlarından dolayı mı, ekonomik şartlardan?
Tabii tabii tabii.
Bunu anlatın.
Zaten ekonomide maaşlar yok ki. Az olduğu için.
Hayat şartları çok ağır. Hayat, hayat, hayat şartları çok ağır. Bunları bir yoluna koymaları lazım. Bu ne oluyor? Her gün zam, her gün zam, her gün zam. Ne bu ya? Bak dediğiniz, arkadaşın dediği gibi ben kiradayım. Alıyorum 12 bin lira. Adamı tutmuş benden 11 bin lira kira istiyor. Bana ne kalıyor? Bin lira. Ben bin lirayla ne yapacağım?
Nasıl yaşayacaksın onu?
He?
Nasıl yaşayacaksın?
Nasıl yaşayacağım? Ekmek parası bile değil ya.
Ha? Bir vicdan lazım, düşünce lazım ya. De, arkadaşın dediği gibi doğru. Memura verdi yüzde bilmem kaç zam. Emekliye gelince hatta şey demiş onu e, söyle e, Ekonomi Bakanı neydi onun Mehmet Şimşek.
Mehmet Şimşek. Mehmet Şimşek.
Ha, emekliye, bu emekliye boşuna zam veriliyormuş. Sen kimin sırtında orada oturuyorsun? Ha? Utanmıyor musun o kelimeyi kullanmaya?
Peki bu seçmenin uyarısını şimdi AK Parti doğru okuyup da düzeltir mi bu şartlar sence?
Dağıldı.
Hiç de bilmiyorum, tahmin etmiyorum.
Eski ANAP'a döner ya.
Ha.
ANAP da eskiden böyleydi, döner.
Tahmin et. Çünkü balık baştan kokuyor. Balık baştan kokuyor.
Ya neden oldu
Ha, seç, seçmenin tepkisi.
piyasa? Tabii. Millet hele hele de ben emekliyim. Emekliye hiçbir şey vermedi. He. Kalkacağım ben yine Erdoğan'a şey mi vereceğim? Olmaz.
Hayat pahalılığı var.
Tabii. Onun için iyi oldu. Çok iyi oldu.
Siz de uyarı verdiniz herhalde.
Tabii verdim. Vermez olur mu? He.
Ne olur bundan sonra yani bu uyarıyı almış mıdır AK Parti?
Vallahi almazsa daha kötü olur. İlla ki almıştır.
4 sene sonra seçim var.
Yani he. Eğer bu işleri düzeltmezlerse
İşte
E, Seçim yeni bitti. Diyecek bir şey yok. E, millet diyeceğini dedi ya.
niye uyarı yaptı hükümete seçmen?
E, hükümete, e, hükümet bilmesi lazım bunu.
Sence?
E, bence e, ekonomiye e, daha ne diyeyim yani.
Emekli maaşları.
Emekli maaşı da var da genelde ekonomi. Çünkü e, milletin çoğu emekli değil. E, dolayısıyla tabii ki emekli etkiledi de. E, herkes emekli mi şimdi katı pazar yerine bir girince bin liradan aşağı çıkamıyor.
On- 17 bin liraya çalışan da var yani hayat şartları var.
Evet ha, maalesef benim çocuk da 17 bin liraya çalışıyor. Daha yeni işe girdi.
Peki e, bu uyarıyı AK Parti almış mıdır, düzeltir mi bundan sonra ne olur ekonomik durum Türkiye?
E, ileride göreceğiz onu alıp almadığını.
4 sene vakit var.
Dört sene de olmayabilir yani. Bir erken, erken seçim falan filan bir söylenti var. E, ne olur artık onu göreceğiz ileride.
Ülkemiz güzel olsun.
Yani halk gerekeni e, o, o yeri yapıyor yani.
Uyarıyı yap.
Bu aynen ne- ne diyeyim 70 e, 99 99 2000'lerde de aynen böyle bir krizlerde e, ne yaptı mesela geçmiş dev sol hükümetlerine dersi verdi.
Değişim.
Ha, değişim anında yaptı. Yüzde bir buçuğa düşürdü DSP'yi. Vatandaş yani bayağı bir
Ekonomi
ekonomi başta geliyor canım. Ekonomi genelde ekonomi genel.
ekonomi iyi değilse hükümetin işi veyahut da siyasilerin işi zor.
Evet. Evet. Evet, evet, evet. Bir de yabancı şey işleri de var mesela. Yabancılara da bizim bütçenin çok bir giderleri varmış.
Mültecilerin diyorsun.
Evet mülteci.
Tabii onların da
Bizim burada da var mesela kiracı var mülteci. Bir komşunun evine sahipsiz bir ev. Sahipsiz derken karasta duruyorlar kiraya vermişler. E bakıyorum şimdi balkonunda e, en az 20-30 tane çocuk elbisesi var. Bir sürü ince hızanlar var. E bunlar şimdi yarın bize ne kadar bir fayda olur, zarar verir?
sayısı artacak, sıkıntı olacak.
Sayısı tabii canım ilaka artacak. Bir el arabasında var iki tane bebek. Ya siz de görüyorsunuz bunları. Dolmuşlara biniyor sıkıntı. Almasa dolmuşçu öyle.
Etnik yapımızı da değiştiriyor bunlar sonuçta.
Ha, evet, evet, evet maalesef. Etki, onu da değiştiriyor.
Var mı söylemek istediğiniz buradan AK Parti'ye veya hükümete?
Vallahi parti olarak e, ekonomiyi düzeltsinler artık e, bu yolsuzluklar bitsin. Varsa yani çiftçi ben benim uyarı oyum e, son iki dönemdir uyarı oyunu veriyorum ben.
Sen de uyarı oyu verdin mi?
Ama ona kadar bunun ilk yolu, ilk 10 yılımız muazzamdı bizim mesela. Ondan sonra e, devamlı geri geriye gittik. Nasıl olduysa. Akaryakıttan, ekonomiden, undan, tuzdan siz de fark ederdirsiniz yani. Ya iş böyle yani.
Peki size göre
Üstadım beklentim bu derece değildi. Hani hakikaten ciddi bir tokat vurdu vatandaş.
etkisi ne oldu yani neden kaynaklandı böyle uyarı?
E, neden kaynaklandı? Ben birinci vazife ekonomi ve emeklilerin şu andaki gelmiş olduğu durum. 10 bin lira gibi bir rakamla var olma savaşı veriyorlar.
Geçinme sıkıntısı var.
Geçinme sıkıntısı var. Zaten son haf- son bir haftaya da algı vardı.
Evet.
Ankara veya İstanbul mitinginde bir şey beklentileri vardı. Buna da cevap vermeyince hayal kırıklığı yaşadılar ve tepkiyi sandıkta sandıkta evet Haziran'da Temmuz'u gösterdiler.
Haziran'ı gösterdiler emeklilere.
Sandıkta da bunun şeyini verdiler. Kimisi gitmeyerek verdi, kimisi giderek.
Yaklaşık %20'nin üzerinde san- sandığa gitmeyen var.
Evet ciddi anlamda ciddi anlamda bir şey var, sıkıntı var.
Peki AK Parti bu uyarıyı almış mıdır? Bu 4 yıl bir seçimsizlik zamanı var. O zamana kadar bir ekonomiyi düzelteceğine inanıyor musun?
Ben Cumhurbaşkanımızın bu konuda iyi bir lider olduğunu düşünüyorum. O akşamki konuşmasında da gördüğüm kadarıyla bu vatandaşın verdiği mesajı aldığını düşünüyorum. Zaten bir başkası da bunun üstesinden geleceğini düşünmüyorum. Gene kendisine inancım var. İnşallah süreç bizi bu doğrultuda yönlendirir de hep beraber iyi günler bekleriz.
4 sene iyileşmeye gider inşallah.
İnşallah temennim bu yönde.